Değerli arkadaşlarım, Dizi Yıldızları kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlarım. Umarım videolarımı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından güzel romantik kareleri topladım arkadaşlarım. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenirsiniz. Sevilen başarılı oyuncularımızla ilgili yepyeni videoları siz değerli izleyicilerim için her geçen gün yeniden sunmaktayım arkadaşlarım. Umarım topladığımız karelerin hepsini beğenirsiniz. Sevilen başarılı oyuncularımızla ilgili yepyeni videoları her geçen gün sizler için yeniden sunmaktayım. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederiz. Siz değerli izleyicilerim için arkadaşlarım. Güle güle değerli arkadaşlarımız. Hoşça kalın.